Bugün bir YouTuber videosu çekeceğiz. YouTuber videosu. Mesela bunun için bugün bu emojiden bile var yanımızda. Yani şöyle.
Bana benziyor.
Sana mı benziyor? Aşkım estağfurullah, sana benzemiyor. Bu yüzden de hiçbir prodüksiyon yapmadık. Daha doğrusu ufak bir masrafımız oldu. İki tane kağıdını hazırladık. İki tane kağıda iki tane çubuk taktık ve bu bizim için büyük bir maliyetti. Aşağı yukarı 1 lira 75 kuruşa falan mal oldu bunlar. Bu yüzden de 1 lira 75 kuruşluk video.
Bir de kahve yaptık.
Ama onu zaten içebilirdik. Kim daha birbirine bir şey videosu yapıyoruz. Instagram'daki binlerce takipçilerimize sorduk. Bize soru sormasını ve şöyle bir oyuna karar verdik. Atıyorum kim daha sinirli dediğin zaman mesela ben veya Aycan şeklinde göstereceğiz. Ve çok eğlenceli. Bakın şu anda ne kadar eğlenceli. Şu anda kahkaha atıyorsunuz. <laughs> Ben eğlence doluyum şu anda ve siz de çok eğleniyorsunuz biliyorum.
Ya eğleneceğiz. Ben şimdi seni gömeceğim çatır çutur bir sürü. Çünkü bütün negatif yorumlar kesinlikle derindir.
İyi ki geliyor.
Tamam.
Hazır mısın?
Hı hı.
Kağıdını hazırla. Kağıt çok önemli.
Ben de sana döndürürüm o zaman.
Ha. Kim daha çok temizlik seviyor? Evet.
Ben.
<laughs>
<laughs> Derin çok dağınık.
Ben dağınık değilim ben.
Korkunç dağınık yani. Aşırı dikkatsiz ve inanılmaz dağınıksın.
Ama dağınık olan her şeyin nerede olduğunu biliyorum. Yani mesela bir şey aramamı söylediğiniz zaman kaybetmiyorum.
Ama aynı evde yaşıyoruz. Senin dağınıklığın beni rahatsız edebiliyor. Bir de pissin.
Evet.
Geçen gün Derin'le şeyi konuştuk mesela. Dedim ki lütfen dedim. Yemekleri genellikle Derin yapıyor çünkü çok güzel yapıyor. Tuz falan atarken, baharat atarken dedim ki lütfen bak tuzu böyle atacaksın. Böyle hani tencere şuysa şuradan atacaksın. Ben nasıl atıyorum diye sordu. Hemen gösteriyorum.
Ama daha benim ruh halimle doğru orantılı. Yani benim ruh halim birazcık... Ya mesela içgüdüsel yemek yapıyorum ben ve yani nasıl hissediyorsam onu yapıyorum.
Ama evi ben temizliyorum.
Kim daha sürpriz dolu? Ha. Evet ben. Çünkü sen sürpriz yapamıyorsun.
Çünkü ben sürpriz sevmiyorum da.
Aycan ani şeylerden korkuyor. Yani mesela ben yaptığın zaman korkuyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle ellerini falan sıkıyor. O konuda birazcık tedirgin ve
Kontrol edemediğim şeyleri ve hakkında bilgi sahibi olmadığım şeyleri sevmiyorum. Genel olarak böyle bu. Her şeyi bilmem lazım. Her şeyi kontrol etmem lazım.
sürpriz konusunda da bu şekilde genellikle.
Sürprizi de sevmiyorum. Bana yapılmasını da sevmem. Ki genellikle yapılamaz.
Ama
Ben her zaman çakarım.
ben her seferinde yapıyorum.
Minik sürprizler. Mesela bugüne kadar kimse bana doğum günümde sürpriz yapamadı. Çünkü hepsini anladım. Hatta birçoğunu patlattım.
Elif Yalçın, Merve Kutlu.
Çok haklısın. Bir tek o.
Bu sene geldiler. Ben hastaydım. Bana bile sürpriz oldu.
Ama bir tek o.
Helada basıldım.
<laughs> Bir tek o. <laughs> Thank you girls.
Kim daha tutumlu?
Ne?
<laughs> Ben de tutumluyum.
Benim totalde herhalde 5 tane tişörtüm, 2 tane pantolonum var.
Kıyafetten gidemezsin.
Senin gardırobunda kaç tane kıyafet var?
Bu ayıp. Ayıp bu. Benim 2 tane gardırobum var sadece.
Siz karar verin kimin kazandığını.
Ama sayılmaz ki. <laughs> Sayılmaz ki. Para harcamak, kıyafete para harcamak öyle havaya saçmıyorum ki ben. Çoğu zaman. Her zaman.
Kim daha çabuk sinirlenir? <laughs> Aycan'a ben küçük mavi bir felaket diyorum. Küçük mavi fırtına diyorum. Böyle gürlüyor bazen kendi kendine. Hiç o zaman beni ilgilendiren bir konuda olmuyor ama sinirleniyor böyle. Sonra geliyor, derim ben çok sinirliyim. Ben de şey diyorum. Tamam.
Sonra geçiyor.
Evet. Öyle bir özelliğim var benim. Tamam.
Buraya koyma.
Bu soru indir aşağı. Elif Yalçın'dan geliyor. Tartışmalı bir soru bu. Elif ortalığı karıştırmak için farklı bir soru sormuş. Kim daha çok kin tutar? Net sen kin tutarsın. Ama bir dakika. Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Doğru olan bu. Doğru olan bu.
Sevgilimi şu anda korumak istiyorum birazcık. Bak seni hiç korumadığımı da söyleme. Bana oranla daha çok kin tutar. Aycan kindar bir insan değildir. Sinirlidir ama asla kindar değildir. Yani siniri o andır. Mesela yarın o sinirini o kişiye çoğu zaman saklamaz. Ama ben de çok az olduğu için o durum.
Derin asla sinirlenmiyor. Yani sinirlendi mi sinirleniyor. Ama o kadar zor ki Derin'i sinirlendirmek ve yani nasıl diyeyim? Ama biri sana bunu yaptı Derin.
Ya benim üniversiteden arkadaşlarım işte Alper var. Beni 9 yıldır tanıyor ve böyle hayatında şey bir kere işte setteyken görüntü yönetmeni ışık kaçarken ve çok korkunç bir şekilde yani o gün çekmemiz lazım. Korkunç uzakta bir yerdeyiz ve abi herif hala bir şeylerle uğraşıyor. Ben ne çekmesi gerektiğini söyledim. Nasıl yapması gerektiğini söyledim. Teknik olarak bile söyledim nasıl yapması gerektiğini. Hala olmayınca ben masayı tekmeleyerek bir ayağa kalktım. Bu tabii isteyerek olmadı o anki sinir patlaması. Alper şey dedi ya ben 9 senede bir kere bu şekilde gördüm diye. O limitim biraz üstte.
Ben dediğim gibi Derin'i asla sinirli görmedim. Hele ki kin tutması. Yani biri atıyorum bir şey oluyor. Ama sana bunu yapmış diyorum. Ama ne olacak ya diyor.
Ya çok affedersin gitsin diyorum. Burayı sansürlerim nasıl olsa ama anladınız siz. Ağzıma okuyabilirsin dedim.
Gitsin dedi.
Gitsin dedim. Daha stiline önem veriyor. Sen bence.
Benim stilim bile yok.
Bence var.
Bak.
Ya ama bu videoya özel. Şu anda rahatsın yani.
Benim hiçbir stilim yok.
Evdesin o yüzden. Ama mesela telefonu sessiz.
Ben bak, evet, telefonumu artık sessiz almam lazım.
<laughs>
Şöyle ki ben sadece giyinirken mesela rahat olmam lazım. Hayattaki tek şeyim bu. Hayatta en sevdiğim şey uyumak. Ve giyinirken her şeyim, bütün hayatım resmen uyumaya yönelik. Giyinirken rahat olmam lazım çünkü her an uyuyabilirim. Her an her yerde uyuyabilirim.
Ama tamam ya, standart böyle klişeleşmiş manada atıyorum bir banyoya girip bir saat kalmıyorsun ama sen de bir yarım saat çoğu zaman kalıyorsun.
Nasıl yani?
Yani işte yok işte saçımı yapayım, nasıl gözüküyorum, bu tişört oldu mu, derin bu tişört olmadı, of giyecek hiçbir şeyim yok, ne yapacağım bilmem ne gibi diyaloglarla.
Evet ama bu bir stil sahibi olduğumu şey yapmıyor. Sen daha çok yakıştırabiliyorsun giydiğin şeylerle bıdı bıdı bıdı.
Ha o ama şey olarak kişisel tarz olarak yani soruyu öyle düşünürsen.
Ama senin stilin, senin tarzın var işte. Benim yok. Ben rahat olanı seçiyorum. Sadece arada sırada karşımdaki insan da hani sonuçta bütün gün bana bakarak gününü geçireceği için ona da böyle eziyet, iğrenç, pis baktığında Allah kahretsin bunu da demeyeceği bir hale gelmeye çalışıyorum. Çünkü bazen turuncu, cartlak turuncu bir pantolonla üstüme saçma sapan bir renk bir şey giymek isteyebiliyorum.
Bu arada YouTube videosu olduğu için farkındaysan YouTube ceketi giydim.
Ki artık moda oldu bu.
Çünkü yani şu anda izlenmeler durmadan akıyor yani farkındaysan.
Evet, fark ettim. Evet. Bu ceketin kaç yılından kalma?
Çok böyle hayli eski.
2010.
Babam da oyuncu ceketi.
Aynen.
Kim daha çok gülüyor? Sen bağırıyorsun.
Ben şu an buraya kadar geldiğimiz sadece şunlarımı saysak bile daha çok.
Ben zaten sabahları kalktığım ilk 2 saat gülmüyorum.
Evet, Derin çünkü şu arkamda görmüş olduğunuz beyaz duvar var ya, Derin uyanınca o oluyor.
Aynen.
Aşkım günaydın.
Hı.
Aşkım kahve içer misin? He. Bir tek bu. Bir tek kahveye tepki veriyor.
Ya,
O yüzden sadece kahveyi soruyorum sabahları.
ya ben günde 5-6 saat uyuyorum genelde ve o yüzden de kalktığım zaman bazı günler daha çok uyuyorum.
Yalan. Geçen gün 11 saat uyudu. Ondan önceki gün 14 saat uyudu.
Ha.
Ama genelde evet 4-5 saat uyuyor.
Kim daha manyak? <laughs> Ne?
Come on. Ben daha manyağım. Saçım mavi bir kere.
Tamam mı? Sen hakkını orada dolduruyorsun.
Asla da. Ne an manyaklığımı gördün? Dis manyaklık.
Ya düşündüğün zaman, bana göre kıyasladığın zaman
Tamam, ben daha manyağım. Sen çılgınsın. Aynı şey değil.
ne? Aradaki farkı açıklarsan puan verebilirim. Bunu buraya çevirmeyi düşünebilirim.
Çılgın yaratıcı olmak. Çılgınlık. Manyaklık gözü karartmak bence.
Sen gözünü karartmazsın ki, güvencisin sen.
Sinirlenirsem karartırım. Ya da çok eğlenmek istersem karartırım.
Ama bence manyak burada daha çılgın hani manasında kullanılıyor.
O zaman sen.
<laughs> Bak yeni bir kullanım şekli keşfettim.
Bunu bu şekilde mi yaptın?
Aynen. Bu daha kolay.
Onu da...
Hala bu daha.
Hayır.
<laughs>
Buraya prodüksiyon harcadık. Bu video pahalı bir video.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bir dakika bir indirir misin şunu? Şu mu daha kolay yoksa şu mu?
Yani bu daha kolay işte.
Şu ya, bileğimi bükmüyorum bile, parmaklarımla oynuyorum.
Kim daha yok, burada. Duygusal. Bence böyle bu.
Ha, bence de. Bence de böyle bu.
Aycan daha sık duygusal. Ben daha çok duygusal.
Sen daha sert.
Yani yok, miktar olarak çok değil.
Nasıl sık, ben nasıl yani? Ha.
Aynen.
<clears throat> Benim kotam şuysa çabuk doluyor ve sık sık böyle bir sulu göz oluyorum. Derinin kotası şu.
Ama oldu mu da 3 yıl susuzluk gibi. <laughs> Bugün
Ay çok enerjimiz düşük oldu.
boşver, çok güzel bence.
Çünkü biraz uyuyacağım gibi sanki.
Bu muazzam bir influencer videosu çektik bugün. Eğlence kategorisine YouTube'da giriş yapmayı başardık. Bence yüzüne kuş yapma, indir biraz.
İnanıyor musun?
Evet, eğlence kategorisine koyduk. Bu videodaki hedefimiz, video kaç dakika olsun?
8.
Video 8 dakika olduğu için trend 8'e girme hedefindeyiz. Eğer 10 olursa trend 10, video 1 dakika olursa trend 1 olacak.
<laughs>
Durum bu şekilde. Bu hedefimizi gerçekleştirdiğimiz takdirde de bundan bir tane daha çekeceğiz. Ama kim daha çok değil konseptiyle yapacağız.
Trend 8'e mi girmeye çalışıyorum?
Ama şu anda önemli bir soru sormak istiyorum.
Hı.
Peki sizde daha çok ne var? Hanginiz daha çok benim videolarımı beğeniyor? Göstermeyi unutmayın. Oklar size dönük. Size.